Merhaba. Çok şahane, çok böyle içimden fıkır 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 falan böyle yani bayılarak sunacağım bir bölüm bu. Şöyle bir kart. Sanki her şey böyle bir odaklanıyor. Öyle bir çiçek. Ve arkasında okuyacağım hemen. Meditasyon. Yuvaya dönüş, başka bir yere ana kaçış değil. Hayatın sana dokunduğu anda tutar mısın elini? Şimdi, burada ve bu anda. Nasıl olurdu hayatla el ele ilerlemek doğalından? Bırak kontrolü, beklentileri, idealleri. Hatırla canlılığını. Merakla alan aç öfkene, korkuna, neşene, her haline. Zihinden kalbe. Oh. Evet ya, kim yazmışsa bunları güzel söylemiş. <laughs> Değerli bir konu. Eğer beni takip ediyorsan ve bu içsellik yolculuğunla biraz ilgileniyorsan, biraz farkındalığın oluşmaya başladıysa eminim meditasyonla belli bir ilişkin var. Ya da diyorsun ki yok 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 ben her şey tamam da yani katiyen oturup sessizleşemem. Veya çok hareketliyim, zihnim hiç durmuyor. Yapamam, meditasyon benim için değil. Çok haklısın ve de eminim demiştim. Neden? Çünkü hepsi bende de vardı. Yoga gelişimimde fiziksel kısım acayip becerili, rahat gelişti. Nefes, okey, okey. Tabii ki bütün nefes teknikleri ve nefes farkındalığı açısından tabii ki hep eksikler vardı. Ancak okey. Meditasyon O kadar böyle hareketliyim ve o kadar 3 dakika bile oturup ha, evet, burası iyi bir alan deme olayım, deme halim eksikti ki ya ara ara tabii ki ancak hani matüstü pratiğimde bile 5 dakika, 3 dakika, 10 dakika hani meditasyona oturmak bayağı zordu ve zaman içerisinde zaten onu hemen dışarıda bırakır oldum. Sonra yavaş yavaş ne kadar yapabildimse bir küçük birikim olmaya başladı. Biraz daha farkındalık adına, gözlem adına yükselmeye başladım. Ve dedim ki okey ya, hani bu meditasyonun bir yeri var zar. Biraz zorlanıyorum ancak evet yani ve o zaman bir ideal yani bak bütün büyük hocalar, eğitmenler, paylaşımcılar meditasyondan bahsediyor. Saatlerce oturuyorlar falan. Ben de yapacağım. Okey. Bir hafta, 10 gün, 11 gün tamamen meditasyona odaklanabildiğimiz inzivalar, kamplar takip etti. Tabii onların da hem inziva süresince hem sonrasında büyük açılımları gelmeye başladı. Meditasyona biraz açılım. Aynı zamanda meditasyon hala dışarıda. Yani 5 dakika meditasyon yaptım. Bir hafta meditasyon kampına gittim. 20 dakika yatmadan meditasyon yaptım. Yani hep bir yapma. Sanki Zeynep'in benim varoluşumumun parçası değil. Bunu da duyardım. Ancak <laughs> bilemiyorum yani ne demek o falan gibi. Ve sonra çok değerli bir hocam, meditasyon yapmak, onu her şekilde yaşamının dışında tutmak. Bu laflar olmayabilir ama benim algım bu oldu. Dolayısıyla nefesine geldiğin her farkında an, o senin kalbinin sakin, sükunetli, esnek, saf alanını destekliyor. Ve belki de o alan ki burada sende, senin meditasyonun, yani senin özün her daim meditasyonlu.
Gelebilir bir takım şeyler. Ben de iyice basitleştirerek, çünkü esasına baktığım zaman wow, önce şu oldu, sonra bu, sonra bu, sonra ayağım kaydı, sonra gene yapamadım. Senelerce meditasyona konuştuğumuz anlamda matta, yastıkta oturmadım. Çünkü dedim ki hayır, ben an be an farkındalığımı zaten kolluyorum. Onun üzerine pratik yapıyorum. Öbürüne ne gerek var? Gördüğün gibi meditasyonla kaynaşma, yaşamla el ele dolayısıyla akma sürecim bayağı bir süreç. En derininde ya burada ne var? Bu sevgi alanım daha genişleyebilir mi? Niyetim vardı. Ancak onu ille de meditasyonla bir araya koymuyordum. Gerçeği bu. Ve zaman içerisinde hem matımın, sandalyenin, yastığımın üstünde böyle kendime ayırdığım meditasyon zamanım, hem de yaşamın içerisinde an be an nefesimle akışım örtüşmeye başladı. Yani birisi var diye öbürü ne gerek var? Belki çok yüksek seviyelerde, benim için değil. Belki bu da olabilir, onu bilemiyorum. Ancak gene geçirdiğim kaza ara ara geliyor. Çünkü geçirdiğim kazanın acısından, zorluklarından sonra gerçekten pratik ettiğim ve irdelediğim alanlarda çok geniş açılımlar oldu. Belki o zamanmış zamanı, bilemiyorum. Zihnimle algılayamayacağım. Çünkü zihin hep vakıf olduğunu, bildiğini sana tekrar sunuyor. Lebi derya, okyanustan pek haberi yok. Sen farkındalığını geliştirdikçe belki zihin de, evet zihin de o anlamda gelişiyor ve sanki senin akışına alan açıyor. Orada onu kapatalım. O küçük bir giriş oldu. Kaza ertesinde tabii fiziksel olarak hareketlerim çok kısıtlı olduğu için olduğum yerde, koltukta, yattığım yerde, yatakta oturamıyordum çünkü bile. Yani matın üstünde böyle yastığın üstünde dimdik falan. Neyse. Bayağı bir var olur oldu. Ve tabii nefesimle ilişkim acayip güçlendi.
O süreç içerisinde dedim ki ya bu bütün ne sunabiliyorsan, zorla değil, ancak böyle buradan bir ses hep zaten seni bu sükunete, bu sevgi alanına, bu hafifliğe, bu derinliğe ne dersen de davet ediyor. Ve baktım ki o farkındalık alanım yoğun 20 dakika, 40 dakika, 1 saat meditasyona ayırdığım alanı wow, acayip açmaya başladı. Meditasyon alanımdaki farkındalıklarda yaşamımın içerisine akmaya başladı. Umuyorum anlatabiliyorum. Kaybolduysan kal benle. Kal, gel bir nefesine. Aldığım nefesteyim, verdiğim nefesteyim diye belki istersen tekrarla. Çünkü bir şeyi böyle birkaç dakikanın ötesinde o bile harika da takip edebilmemiz zor, onu biliyorum. Onun için gel tekrar. Ancak hep birikiyor, hep güçleniyor. Gün içerisinde belki de diyebilirsin ki düşüncesiz geçirdiğin her an bu alanı güçlendiriyor. Evet, bazen düşünceler çok gerekli. Zihnimiz bize birçok beceri sunuyor. Birçok yapabilirliğimiz adına sistemler veriyor. Aynı zamanda onu kullandıktan sonra ona ihtiyacımız yok. O kaptırmış zihin, ego, kılıf, kimlik ne oluyorsa o böyle daha yüzeydeki sen anlamında o düşünceyi veriyor, bu düşünceyi veriyor. Farkında mısın? Zihnin hiç durmuyor. Ve hatta dersin başına söylemiştim. Birçok kişi var. Zihnim hiç durmuyor, meditasyona oturamam. Kardeşim, <laughs> çok şeker. Ben de böyle düşünüyordum. Zihnin durmadığından dolayı zaten bol bol meditasyona otur, bol bol nefesine gel. Hani bu da senin zihninin, benim zihnimin bize sunduğu inanılmaz bir illüzyon. Evet, zaten böyle. Eğer ki o alanı, zihnimizi, yani bırak spiritüel anlamda, içsel anlamda bunu böyle algılamayı veya indirmeyi, bilim adamında Ne meditasyon adına paylaşımlar var ki işte şu kadar şu kadar saat veya şu kadar şu kadar zaman veya şu kadar şu kadar meditatif alanda nefesinde kaldığında zihnin şu kadar şu kadar daha hafifliyor, rahatlıyor gibi. Her türlü, her anında, her halinde desteklesin. Sadece bu alanları kilitlemiş bazen çok derinler, sıkıştırmış, yaşamla dolayısıyla iletişimini, beraberliğini kısıtlamış alanlara nefes arınarak. Bunu tam bilemiyorum, tam toparladım mı ama tekrar söyleyeceğim. Bazen cümleler <laughs> uzuyor, ben de kaybediyorum. Sanki bu meditatif alanı güçlendirmeyi bir aranma, <laughs> bu meditatif alanı güçlendirmeyi bir arınma olarak da alabilirsin. Yani o kimlikleri, kılıfları, doğruları, yanlışları sıkıştırmış darallara biraz nefes. O zaman bak zaten ihtiyacın olduğunda o doğru mu bu yanlış mı burada, çünkü bazen de öyle bir ya bu teklifimi kabul edeyim, işimi bırakayım mı, bu ilişkimi biliyorum bırakmam gerekiyor, içim öyle diyor ancak wow ama işte şu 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 ne olur gibi gibi alanlardaki karar mekanizması o sakin, esnek, sevgi dolu alandan çıkmaya başlıyor. Hiçbir şeyi çok fazla fazla irdelemene, böyle mi böyle mi olursa bana ne olacak, ona ne olacak, yararlı mı, yararsız mı, kendimi nasıl kurtaracağım, sevdiğimi nasıl kurtaracağım, dünyayı nasıl kurtaracağım, şu içinde bulunduğumuz acayip sıkışıklıkları, böyle böyle katlana katlana değişmekte olan dünyayı nasıl kurtaracağım? Ya dur bir, sen önce bir kendine gel. Kendine gel. Ne laflar söylemiş bu büyüklerimiz. Şöyle bir kendine gel. Bir nefesini bul.
O kimliği, kılıfı, o sıkışıklık alanını olabildiği kadar at kenara. İlla ki her şeyi destekleyen o kutsal alan, yaşam, böyle bir gerçek varsa, bilemiyorum nedir senin içindeki pırpır ama benim için öyle. Ne kadar dışarıda zorlanmalar olsa da yaşamında ya da dünyada, etrafında, acaba şöyle bir güvenerek, çünkü Tantra'da, Tantra filozofisinde ve benim de irdeleyebildiğim gerçeğimde her şeyin özü bir. Boş ver onları. Sen kendi nefesine. Gün içerisinde ne zaman kayboluyorsan yepyeni bir nefes seni karşılıyor. Güven o nefesine. Belki birkaç tane alıp veriyorsun farkındalıkla. Sonra tekrar gidiyor farkındalık bir tarafa. Hiç önemli değil. Genelde gittiği yer geçmiş ve gelecek. Sorun yok. Tekrar uyanış var. Aynı zamanda sun kendine 5 dakika, 10 dakika. Eğer hiçbir yastığın üstünde, iskemlede, böyle bir meditatif alanda nefeslerinle bir varoluşun yoksa belki en küçücükten 3 dakikadan, bilemiyorum. Sonra arttırabilirsin. O da gelişiyor. O da geliştikçe sana hadi diyor ya. Hadi Ayşe, hadi Ali, hadi Vedat, hadi Emine, gel, gel. Çünkü zaten <laughs> geldiğin alan özünle, var oluşunla buluşma. Özünle, var oluşunla buluşma. Yani hiçbir şekilde sana yabancı ve dışarıda değil. İlk önce dediklerime küçük küçük tekrar tekrar değiniyorum. Bunu bir kavram olarak al. Bugün hemen bu şekildedir, Zeynep böyle dedi gibi öyle olmuyor zaten biliyorsun. Hep pratik öngörüyoruz. Pratiğine sun ve bak bakalım. Sen o adımı attıktan ve o adımı atmaya devam ettikten sonra bu irdelediğin alanda yaşam sana neler sunacak? Rahatlayacağım.
Arınacağım. Zeynep böyle söylemişti. Zihnimi hafifleteceğim. Okey, bu niyetlerle de başla. Bu beklentilerle de, niyet beklentiden biraz uzak ancak niyeti de biraz beklenti haline sokabiliyoruz. Açık bir kalple bu niyetle başla. Ancak böyle böyle olacak diye bir beklenti, bir şart koşmamaya özen göster. O zaman çünkü olabileceklerin, deneyebileceklerinin sonu yok. Soru işareti, merak ve hadi. Mümkün olduğu kadar, eğer farkındaysan, paylaşıma başladığım gibi zihinden kalbe. Kalp, o meditatif alanın özün yönlendirsin yaşamını. Zihnin şahane becerileriyle desteklesin, takip etsin. Matın üstünde, yastığın üstünde, neredeysen o alanı sunmaya başla kendine. Veya bir küçük daha, belki biraz daha cesaretlendin. Dinledin Zeynep'i, okey de beni dinledin. <laughs> Ve de gün içerisindeki nefes farkındalığın her halde. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. İyi ki nefesindesin. İyi ki beraberiz. Beraber dönüşüyoruz. Senin gücün bana şifa sunuyor. Benim gücüm sana ve böyle yayıyoruz bu harika enerjiyi. Namaste.